Bunları şikayet edeceğiz, şikayet.
Bir de yakından atmışlar.
Görüyorsun. Görüyorsun. Deprem, evlerin çoğu hasarlı. Adamlar beş yüz metre ileride dinamit patlatıyorlar. Taş ocağı.
İskenderun'da.
İskenderun.
İskenderun'dayız. E, depremi çok ciddi şekilde yaşadığımız şu günlerde şimdi de maden ocaklarının patlatması sesleriyle, dinamit sesleriyle insanların hasarlı, az hasarlı ya da çok hasarlı olan evlerinin yıkılmasıyla ilgili şikayetler alıyoruz. Zaten çok ciddi ve kötü günler geçirirken lütfen kamuoyunun bilgisine bunu çok ciddi bir şekilde ifade etmek istiyoruz. Yetkilileri göreve çağırıyorum, göreve davet ediyoruz. Lütfen bu şirketlere ya da bu şekilde insanların sağlığını ve barınma bölgelerini tehlikeye atan insanların bir an evvel durdurulmasını talep ediyoruz.